Merhabalar. Bu sefer I Q algoritma sihirbazı ile çoklu koşul oluşturmak için bir örnek yapacağız. Kullanacağım indikatörlerden bir tanesi P max indikatörü. K çizgisi S T çizgisini yukarı keserse al, aşağı keserse sat olacak. Diğeri de R S I indikatörü. Alt seviyeyi yukarı keserse al, üst seviyeyi aşağı keserse sat olacak koşullar. Bu koşulları kesişim kullandığım için O R ile birleştirerek yapacağım. Algoritma sihirbazını açıyorum. İlk kısımda sembolümüzü ve periyodumuzu seçiyoruz. Daha sonra indikatörlerimizi ekleyeceğiz. R S I'yi ekledik. P max'e geldim. Parametrelerle hiçbirisiyle oynamıyorum. Olduğu gibi bırakıyorum. Bunları daha sonra backtest aşamasında istediğimiz gibi değiştirebildiğimizi biliyoruz artık. Şu anda algoritma girdi listesi olarak iki tane indikatörü eklemiş durumdayım. Kalıcı sinyal ile çalış ve emirleri sıralı gönder seçimlerine dokunmuyorum. Daha önceki videolarda bunlardan yeterince bahsetmiştik. İlk koşulumu oluşturacağım. Bakın iki tane indikatörümüz var. Koşullarımızdan birisi neydi? R S I alt seviyeyi yukarı keserse al olsun. Burada seviye kullanacağız. otuz beşi seçiyorum. İndikatör çizgisi zaten tek, görüyorsunuz. Belirlediğim koşulu ekledim. Şimdi koşul birin ikinci adımına geldim. Birden fazla koşulu birleştirip tek bir koşul elde edeceğim. Ve bunu O R ile yapmaya karar vermiştim. Cross olduğu için O R ile bağla dedim. P max indikatörü seçtim. Şunu unutmayalım. K çizgisi S T çizgisini yukarı kırarsa al diyecektik. Burada K çizgisini kestim. Seçtim. Diğer indikatörü aldım. P max'i gene seçiyorum ve S T çizgisini bu sefer seçiyorum. P max indikatörünün K çizgisi S T çizgisini yukarı keserse al ile O R olarak ekliyorum. Bakın şimdi iki tane koşulum oluştu aşağıda. Yani koşul birim şu anda iki ayrı koşul içeriyor.
Tekrar hatırlatmış olayım. Aslında asıl önemli kısım bu koşul kısmı. Burada e, yaptıklarımızı doğru yaparsak geri kalan kısım bir şekilde zaten doğru olacaktır. Şimdi bu koşuluma emir ekleyeceğim. Alış koşulu olarak oluşturmuştum. Piyasa seçiyorum. Adetle oynamadım ve emirleri ekledim. İlk koşulum emirler eklenmiş olarak hazır. Şimdi sat koşuluna, yani koşul ikiye geliyorum. Burada aynı indikatörleri bu sefer sat koşullarını yazıp O R ile birleştireceğim. Önce R S I'yi seçtim. Aşağı kırıncayı seçeceğim. Seviye kalacak. altmış beşi aşağı kırarsa satsın istiyorum. Belirlediğim koşulu ekledim. Sonra P MAX indikatörüne geldim. Burada K çizgisini seçiyorum. Diğer indikatör ile tekrar P MAX'i seçtim. Burada da S T çizgisi geldi. Son bir sefer kontrol ediyorum. Evet, K çizgisi S T çizgisini aşağıya kırarsa satsın istiyorum. And ile değil O R ile bağlayacağız. Bunu unutmuyoruz. Ve bunu da ekledim. Gördüğünüz gibi koşullarım aşağıya geldi. Bu koşula da satış emrimi ekleyeceğim. Buradaki seçimleri dikkatlice yaptıktan sonra karşımıza çıkacak bir sorun söz konusu değil. Emirlerimi buraya da ekledim. Koşul birim yani al koşulum ve koşul iki yani sat koşulum oluştu. Strateji oluştur diyorum. Stratejiye bir isim vereceğiz. P MAX R S I. Sihirbaz ile oluşturduğumu da hatırlamak için bu şekilde yazıyorum. Evet. Koşulum oluştu. Bakalım hemen. Kullanıcı stratejilerinde P MAX R S I sihirbaz olarak geldi. Görüyorsunuz. Düzenle deyip koda bakarsam eğer koşul kısmında şunu görebileceğim. R S I otuz beşi yukarı keserse şu çift çizgi O R anlamına geliyor. Bunu unutmayalım. Dikine çift çizgi O R demek kodun içinde ve P MAX indikatöründe cross above yaparsa bir çizgisi diğer çizgisini, yukarıda bunların tanımları var. Zaten o bellidir. Ee, ne şekilde olduğu incelerseniz görebilirsiniz. Alım yapıyor. altmış beşi aşağı keserse de satım yapacak. Bu kadar. Sağlıcakla kalın.